Merhaba. Uzun zamandır minderde görüşemiyoruz. Çünkü antrenmanlara geldiğim zamanlarda ya sakatım ya da o kadar uzun süre sakatlığım devam ediyor ki antrenmanlara hiç gelemiyorum. Antrenmana gelemediğim için yoga yapmaya devam ettim ama bu sefer de geçirdiğim ufak bir kaza nedeniyle hiç yürüyemediğim için tamamen evde downtime üzerindeyim ve bu downtime'ı, zamanı daha değerli kullanabilmek için bana çok sık sorduğunuz soruların başında gelen nefes egzersizlerini bir araya getirdim ve en azından bu bayram döneminde antrenman yapamadığımız zamanda ya da mindere gelemediğinizde hiçbir şeye ihtiyacınız olmadan sadece oturduğunuz yerde hem kondisyonunuzu geliştirmek hem jiu-jitsu yaparken daha psikolojinizi iyi kontrol edebilmenizi sağlamak, daha sakin olmanız ve gerektiğinde hızlı hareket edebilmek için ihtiyacınız olan enerjiyi tutabilmeniz adına birkaç egzersiz bir araya getirdim. Bu egzersizlerin ne olduğunu anlatmayacağım. Sadece nasıl yapıldıklarını göstereceğim. Eğer merak ediyorsanız ne işe yaradıklarını, neden öyle yapıldıklarını ya da daha derin sorunuz varsa, daha fazla şey öğrenmek isterseniz sormanız yeterli, her zaman biliyorsunuz. Birincisi, egzersizlerin adını söyleyeceğim. Bir kere nasıl yapıldığını göstereceğim. Ondan sonra videoyu durdurabilirsiniz. Durdurduğunuz yerde size söylediğim adette yaptıktan sonra, tekrarınızı tamamladıktan sonra videoyu devam ettirir, benimle birlikte yaparsınız. İlki passive breath. Çok yavaş, olabildiğince sakin, hiçbir şekilde zorlamadan burnunuzdan nefes alıyorsunuz ve ağzınızdan veriyorsunuz. Bu ilk yolu temizlemek için yaptığımız şey. Ondan sonra arada da tekrarlayacağız. Hem nabzınızı düşürmek adına hem de ciğer kapasitenizin tamamına ulaşabilmek için. Eğer ciğerinizdeki bütün bölümleri, küçük kesecikleri nefes aldığınız zaman tek bir yere almıyorsunuz. Sonuçta o küçük keseciklerin içine alıyorsunuz. O keseciklerin tamamını bir network olarak düşünürsek hepsini harekete geçirebilmek için önce bununla başlıyoruz. Burnumuzdan çok yumuşak, hiç zorlamadan en doğal haliyle, hatta belki biraz daha yavaş olmak için uğraşarak nefes alıyoruz. Toplam üç kere yapacağız bunu ama her seferinde gittikçe uzayan sayılarla yapacağız ve bu sayılar sonunda on iki sayıyla nefes alıp yirmi dört sayıyla vermeye kadar uzayacak. Yani her nabız atışınızı, her sessiz kaldığınızı hissettiğiniz nabız, nabız atışınıza göre tekrarlarsanız eğer satış, sayı, sayı saymayı on ikiye kadar gidecek. Aynı şekilde yirmi dört hızda vereceğiz ama bu çok ileri aşamada olacak. O yüzden üç tane nefes almak için şimdi videoyu durdurabilirsiniz. üç kere derin, yumuşak, zorlamadan nefes aldıktan sonra ujjayi breath yapacağız. Bu okyanus sesi çıkarmaya benzer. Yani fısıldadığınızı düşünün. Düşünmeyin, hatta fısıldayın. Fısıldarken çıkan ses. Bunu devam ettiriyoruz ve nefes alırken burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan vermiyorsunuz. Bu sefer burnunuzdan alıp burnunuzdan veriyorsunuz.
Denizin kıyıya vuran dalgaları gibi bir ses çıkar ve bu sesinin içeride burnunuzdan nefes aldığınız sırada genzinizin sürtmesiyle olur. Ne işe yaradığını anlatmayacağım dediğim gibi. Dirga Swasam pranayama, yani üç parça nefes alacağız. Önce diyaframa, sonra göğüse, sonra en üste, yani omuzların oraya kadar yükseleceğiz. Ama bunu bir kere de yapacağız. Yani önce karnı şişiriyoruz. Bu e, nasıl diyafram kullanacağınızı eğer daha önce öğrenmediyseniz göğüs, karın, karnınızı şişirmek için dışarıya doğru ittirirken nefes alıyorsunuz. Yani şişti. Boşaltmadan göğsümü şişiriyorum. Devam. Yukarıya kadar çıkacak. Heyecanlandığınız zaman ya da korktuğunuz zaman, sinirlendiğiniz zaman içiniz yukarıya doğru kalkar ya, işte o hissi yaşı- yaşayacağınız üçüncü noktaya kadar yükseltiyorsunuz. Üç parça nefes. Az önce söylediğim ujjayi breath, yani yumuşak ama sürtünmeli bir şekilde aldığınız nefesle dolacak içeriye. Bunu daha yavaş ve daha akıcı halde yapacağım. Toplam üç, üç aşamalı nefes yapacağız. Yani bir kere de üçünü aldığınızı düşünürsek üç kere daha yapıyoruz bunu ujjayi breath'le. Şimdi bir kere benimle tekrarlayabilirsiniz. Sonra durdurup üç kere kendiniz yapabilirsiniz. üç passive breath yaptık. üç Dirga Swasam yaptık. Toplam dokuz kere derin nefes aldık. Şimdiden başınız dönmeye başlamış olabilir eğer bu kadar derin ve yumuşak nefes almaya alışkın değilseniz. Bu aşamada artık içeriye doldurduğumuz havayla hem göğüs kafesini hem omuriliğin kenarlarını ve yanları açmak için, içeriği tamamen doldurmak için artık stretching yapmaya başlıyoruz. Yani derin nefes aldığımızda içeriye bir balon koyduysak bu balonun etrafında tutan kasların ve iskelet sisteminin onun etrafını daha rahat sarmasını sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü Jiu-Jitsu yaparken minder üzerinde gerçekten normalde olmayacağımız kadar garip pozisyonlara giriyoruz. Bunu daha rahat yapabilmek için, bu pozisyonlarda daha uzun kalabilmek ya da rahatsız olmamak, sakatlanmamak adına her tarafımızı nefesi göndererek, içimizde tam dolu nefes varken iskeletimizi onun etrafına sararak hem kendimizi daha rahatlatıyoruz, bir masaj gibi de değerlendirebilirsiniz, hem de daha güçleniyoruz. Yani şimdi yapacağımız şey önce yukarıya, sonra yanlara stretching.
Derin nefes alıyorum. Aldığım nefesi çok yavaş alıyorum ve kollarımla yukarıya kalkarken nefes alıp ellerimle inerken veriyorum. Ellerimi yanıma açtım ve yukarıya doğru kalkıyorum şimdi. Bu aşamadan sonra aldığımız bütün nefesler, verdiğimiz bütün nefesler burundan al, burundan ver, tersini söylemediğim sürece ve hepsi ujjayi breath, yani okyanus nefesi. Fısıldarken çıkan sesle olan nefes. Yukarıya kaldırdığımız zaman kolları, omuzlar kulaklara yaklaşmıyor. Aşağıda. Boynum tamamen açık, omuriliğim dümdüz. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Uzanıyorum ama omuzlarımla değil, sadece kollarımla. Üç kere yukarıya nefes almak için şimdi videoyu durdurabilirsiniz. Yukarıya uzandığımız zaman bir elimizle diğer bileğimizi tutacağız ve yana doğru eğileceğiz. Yani yukarıya uzanıyorum. Elimle bileğimi tutuyorum. Kendimi yukarıya doğru kaldırırken belimden değil, bir sırtım sabit, belim sabit. Sadece yanımı açacak şekilde geriyorum. Omzum da sakat olduğu için <laughs> fazla geremiyorum ama siz bunu daha iyi yapabileceksiniz. Yukarıya doğru kalkarken nefes alıyorum. Veriyorum. Öne doğru değil, biraz daha arkaya doğru. Yan tamamen açılacak şekilde, ben diğer tarafı kullanayım bu arada. Koltuk altım tamamen açılıyor. Sağa sola düşmüyorum, yatmıyorum, öne doğru eğilmiyorum. Yanı tamamen açacak şekilde, belki yukarıya bakacak şekilde bileğimi tutuyorum ve geriyorum. Bunu nefes verirken yapıyorum. Gerdiğimiz bütün kasları daha fazla gerebilmek için nefes veriyoruz. Yani yukarıya kalktım. Bu bir tekrar. Yani yukarıya kadar kalktım, nefes aldım, verdim, nefes aldım, verdim. Üç kere yapıyoruz. Her iki taraf için de yaptınız umarım. Önce sağ sonra sol ya da hangi tarafı önce yaptıysanız diğer tarafı da dahil ettikten sonra şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Kollarımızı yukarıya kaldırdığımız zaman ister istemez omuzlar kulaklara yaklaştığı için yukarıda bir sıkışma oluyor. Bu kürek kemiklerinin birbirinden biraz daha ayrılabilmesi, boynun biraz daha açılabilmesi ve omuriliğin daha rahatlayabilmesi için şimdi yardımda bulunacağız. Tam avucunuzun bittiği nokta, şurada bir kemik vardır. Bu kemiği kafanızın, kafatasınızın bittiği yerde atlas kemiğinize dayıyorsunuz. Bunlar buraya. Parmaklar örülü.
Aldım. Şimdi burada yukarıya doğru kaldırırken ister istemez sırtı geriye doğru yasladığım için bir eğilme oluyor. Bu eğilmeyi de ortadan kaldırmak için baş parmaklarım omuzlarımın üstüne ve karış açar gibi kemikle atlas kemiğini ittiriyorum. Parmaklarım örülü. Atlas kemiğini toparladım. Baş parmaklarımı koydum. Baş parmaklarımı tamamen açtığım zaman ister istemez boynum olabilecek en uzun halinde. Şimdi burada dirseklerinizi birleştirmeye çalışırsanız parmaklarınızla kendinize masaj da yaparsınız. Kendinizi biraz canınızı acıttığınız için üzebilirsiniz. Ama burada amaç dirsekleri kapattığınız zaman hem rahat olabilmek hem sırtın olabilecek en uzun halinde kalmasını sağlamak. Parmaklar örülü. Atlas kemiklerine avuçlarımın bittiği yeri dayadım. Parmaklarımı koydum. Şimdi nefes alırken az önce yaptığımız gibi üç aşamada nefes alıyorum. Önce diyafram, göğüs ve sırtımın en üstünü bu bölgeyi dolduracak şekilde yukarıya kadar kalktığımda içeride şişen balonla, yani ciğerlerimle ve diyaframımla yukarıya doğru basınç verdiğim için tam kürek kemiklerimin ortasından kafatasımın arkasına doğru bir yükselme oluyor. Yani bir açılma oluyor. O açılmayı yaşamak için yukarıya kadar kaldırıyorum. Nefesimi tutuyorum. Veriyorum ve verirken daha da uzadığımı hissediyorum. Kendinizi ellerinizle, kollarınızın yardımıyla kafanızı yukarıya doğru ittirirken daha da uzadığınızı hissedebilirsiniz. Şimdi bir kere daha nefes aldıktan sonra az önce yaptığımız yana eğilmelerin aynısını tekrar edeceğim. Ama olabildiğince dikkatli olun. Omurların arasından çıkan en küçük disk burada fıtık dediğimiz şeyi ortaya çıkarabilir. O yüzden kendinize iyi davranın. Hiçbir şekilde acıyan yerde devam etmeyin. Şimdi yukarıya kadar nefes alıyorum. bir, iki, üç aşama. üç sağ, üç sol. Toplam altı kere. Şimdi çok yumuşak bir şekilde bedenimizdeki kasları çok fazla kullanmadan nefes aldığımız için artık işin kondisyon tarafına girmeye başlıyoruz. Nefesi yönlendirmeye başlıyoruz. Bu aşamada nefesi alırken yumuşak bir şekilde değil, olabildiğince doldurmak üzere alıyoruz.
Ve ağzımızdan nefesi verirken bütün bedenimizi kasarak, dışarıya havayı sıkarak çıkardığımız bir balonun içini boşaltmaya çalışıyormuşuz gibi nefesi dışarıya ittiriyoruz. Bunun adına ben Bruce Lee diyorum çünkü Bruce Lee'nin çok güzel kastığı <laughs> sahneler vardır. O bütün kaslarını açığa çıkaran şey nefesi alması değil, nefesi vermesidir. Yani karnınızı sıkmak istiyorsanız nefes almanız değil, nefes vermeniz gerekir. İçerideki bütün havayı boşalttıktan sonra bütün kaslarınızı daha rahat hissedersiniz. Şimdi önce iki elle dışarıya doğru ittiriyoruz. Yani en sert haline kadar geldi. Bütün havayı boşalttığımı düşünüyorum ama hala konuşabildiğime göre içeride hala hava var. Yani bütün havayı boşaltabilmek için en fazla sıktığım yere kadar sıkıyorum. Daha fazlasını kendimi bırakarak dışarıya ittiriyorum. Ağzınızdan burnunuzdan fark etmez ama eğer ağzınızdan verecekseniz kasarak, yani trompet üfler gibi ya da çok sıkarak vermeniz lazım ki hava dışarıya diye çıkmasın. Burnunuzu az önce ujjayi breath'le yaptığımız gibi kasarak dışarıya havayı veriyoruz. Önce derin nefes aldım. Eğer ciddi olduğumu düşünüyorsanız buradan bir sonraki aşamada yapacağımız aslan nefesine kadar bekleyin. Bruce Lee yedi kereye kadar yolu var. Şimdilik üç tane yapsanız yeter. Bir kere beraber yapıyoruz. Siz sonraki ikisi için durdurabilirsiniz. Bruce Lee'nin ikinci aşaması twist. Tai Chi'de elinizdeki topu çevirip ileriye doğru atarsınız. Bu aldığınızı ileriye doğru vermek için bütün bedeninizin sabit olduğunu, yukarıdan aşağı kadar bir mil geçtiğini ve bu eksen etrafında döndüğünüzü düşünün. Bu twistle, yani içeriye topladım, nefes alıyorum. Burayı kasıyorum. Burayı açıyorum. Burayı ittiriyorum, burayı çekiyorum. Bu ne işinize yarayacak? Daha sonra sorarsanız anlatırım. Şu an işinize yarayacağına inanın ve bir, iki, üç. Bunu yapacaksınız. İlkini beraber yapıyoruz. Sonra durdurup kendiniz devam edebilirsiniz. Önce içeriye doğru topluyorum.
Kastığınız zaman parmak ucunuza kadar kasıyorsunuz. Durdurup devam edebilirsiniz. Şimdi diğer taraf. Ortadan topluyorum. İleriye doğru ittiriyorum. İttirirken kolunuzun her aşamasını, her yerini hissedin. Burada kalan öylesine kalmayacak. Aynı şekilde bedeninizdeki bütün kasları kastığınızı hissetmeniz gerekiyor. Topluyoruz ortaya. İlk Bruce Lee'den sonra, yani iki elinizi öne doğru ittirdikten sonra ve bu hareketten sonra yapmanızı istediğim en önemli şey, bütün bu nefes çalışmasının ciddiyetini en iyi ortaya koyan, bence bütün nefes çalışmalarının özünde mutlaka olması gereken aslan nefesi, Lion's Breath. Pek çok işe yarıyor. Bunu search ederseniz Google is your friend, görürsünüz, bulursunuz. Ama benim size verebileceğim en iyi tavsiye, bunu yaparken önce nefesi içeriye doğru toplarken yumruklarımı sıkıyorum. Hala ciddi miyiz? Lion's Breath gerçekten <laughs> böyle bir şey, ben uydurmadım. Dışarıya dilinizi çıkarabildiğiniz kadar çıkarıyorsunuz. Nefes alıp verirken çünkü çok fazla boğazımızı sıkabiliyoruz. Onu devreden çıkarıyor. Diğeri, gözlerle yukarıya kafamın içine bakıyorum. Ciddiyeti de dağıttığı için üç kere yapabilirsiniz. Şimdi Bruce Lee fast forward. İleriye doğru giderken bütün bedenimi bırakıyorum ve sırtımı dışarıya doğru kambur olarak çıkarıyorum. Ellerimi ileriye doğru bırakıyorum. Az önce ittirirken ortadaydım. Şimdi ortada bir boşluk yaratıyorum. Bu hızlı yapacağımız bir hareket. Hızlı bir şekilde ciğerleri boşaltmamızı sağlayacak. yirmi bir kereye kadar yolu var. yedi kere yapabilirsiniz. İlkini beraber yapıyoruz, sonra durduruyorsunuz. Yaptıktan sonra şimdi üç pasif nefes yapacağız. İlk yaptığımız birinci passive breath. Çok yumuşak burundan nefes alıp diye üfleyerek mum üfler gibi yumuşacık veriyoruz ve üflemek değil aslında havanın boşalmasına şahitlik ediyorsunuz. Bırakıyorsunuz kendisi ne, nasıl ne kadar uzun sürede giderse. Benim için e, yirmi saniye kadar sürüyor nefes almak. En son boşalttığımda da elli saniyeye yakın süre içinde tek nefes almış oluyorum. Eğer zorlarsam bir dakikaya kadar, dakikada tek nefese kadar düşüyor. Ama bu şu an sizin için bir karşılaştırma kriteri ya da referans değil. O yüzden yapabildiğiniz kadarıyla yapın. Çok yumuşak nefes alıyoruz.
Hiçbir zaman çökmüyorsunuz. Sürekli sırtınız dik. Onu da unutmayalım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Zaten yorumlarda ne düşündüğünüzü söylersiniz. Os.